Evet. Mümin Suresi kırkıncı sure Mümin Suresi ilk dokuz ayetinin Arapçasını okudum birinci videoda. Şimdi de inşallah bunun devamı olaraktan ilk dokuz ayetinin Türkçe mealini okumaya gayret edeyim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bu kitabın indirilişi mutlak üstün, her şeyi bilen, günahı bağışlayan, tevbeleri kabul eden, azabı şiddetli olan, tevbeleri kabul eden, azabı şiddetli olan, lütuf sahibi Allah tarafındandır. Lütuf sahibi Allah tarafındandır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Sadece O vardır. Hem de dönüş ancak ve ancak O'nadır. Evet. Dönüş sadece Allah'adır. Dünya hayatı geçicidir. Üç günlük, beş günlük, elli yıllık, yüz neyse. Sonunda, eninde sonunda ölüp gideceğiz. Allah imanla ayırmasın cümlemizi. Amin. Razı olacağı bol bol güzel ameller, iki dünyamız içinde hayırlı ameller, yararlı ameller yapmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Çünkü biz Cenab-ı Allah'a sonsuza kadar muhtacız. Sonsuz konuda muhtacız ve sonsuz derecede muhtacız. Sonsuza kadar muhtacız. Sonsuza kadar, biz sonsuza kadar Cenab-ı Allah'a muhtacız. Sonsuza kadar. Evet, kesinlikle. Her şeyimiz ondan, A'dan Z'ye. Hiçbir şey bizim değil. Her şey onun yani. Evet. Allah'ın ayetleri hakkında ancak inkar edenler mücadele ederler. Şimdi onların şehirlerde dolaşıp gezmeleri seni aldatmasın. Onlardan önce Nuh'un kavmi ve onların ardından da çeşitli topluluklar elçilerini yalanlamışlardı. Her ümmet kendi peygamberini yalanlamaya yeltendi. Onlar hakkın yerine batılı koymak için boşuna mücadele ettiler. Ben de onları kıskıvrak yakalayıverdim. O zaman benim cezam nasıl oldu? Hep helak oldular. Allah'a kafa tuttular, elçilere kafa tuttular. İmana dine gelmediler. Allah hepsini hak etti yani. Bunun sayısı örnekleri vardır. Kur'an'da hepsi yazıyor bunları. Kur'an okursak hepsi her şeyi anlarız. Kafamızdaki bütün sorular, bütün düğümler, bütün problemler çözülür Allah'ın izniyle. Yeter ki biz bunu her gün beş on dakika elimizden geldiği kadar okumaya edelim. Hayatımızın merkezine Kur'an-ı Kerim'i koyalım inşallah. Çünkü her şeyimiz, her şeyin çözümü bunda yani. Her türlü sorunların, her şeyin çözümü bunda Allah'ın izniyle. Yeter ki biz bunu dört dörtlük hayatımıza tatbik edelim. A'dan Z'ye. O zaman göreceğiz ki her şey çok çok güzel olacak. Bunu Osmanlı Devleti çok güzel başarmış. İnşallah biz de başarırız. Osmanlılar bunu çok iyi başarmış yani. Osmanlı Devleti, Selçuklu Devleti. Bize, e, biz daha iyisini yaparız inşallah izniyle. Biz de onların ne de olsa torunlarıyız acizane yani. Biz daha iyisini yaparız. Yeter ki Allah'ın yardımını e, hak edelim. Allah'ın yardımını hak edelim yani. Evet.
Ya Allah, Bismillah. Evet, böylece. İşte böylece o nankörlük eden kafirlere Rabbinin azap sözü gerçek oldu. Onlar mutlaka cehennem, cehennemliktirler. Arşı taşıyan ve onun çevresinde bulunan melekler Rablerini hamdle tesbih ederler. Ona inanırlar ve iman etmiş olanların bağışlanması için şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz, senin rahmetin ve bilgin her şeyi kuşatmıştır. O tevbe edip senin yolunda uyan, senin yoluna uyanları bağışla ve onları cehennem azabından koru. Amin. Cehennem azabından koru. Amin. Evet. Ey Rabbimiz, ve duaya şöyle devam ederler. Arşı taşıyan melekler. Evet. Arş, melekler. Evet. Melekler bizler için dua ediyorlar. Allah razı olsun yani. Hepimiz dua ediyorlar. Evet. Ey Rabbimiz, hem onları hem de onların atalarından, eşlerinden ve zürriyetlerinden iyi olanları da kendi iyi olanları da kendilerine vaat etmiş olduğun adın cennetlerine koy. Şüphesiz ki sen gerçekten mutlak üstün, tam hikmet sahibi olansın. Amenna astakna. Onları kötülüklerden koru. Sen onları kötülüklerden koru. Amin. Sen her kimi kötülüklerden korursan o gün ona acımışsındır. İşte büyük kurtuluş da budur. Evet, bizleri azaptan korusun. Her türlü kötülüklerden hepimizi muhafaza etsin inşallah. Şimdi her şey Allah'ın elinde. A'dan Z'ye Allah bizi acırsa, bizi severse, bizi korursa Allah'ın izniyle iki dünyada da ihya oluruz, mutlu oluruz, umutlu oluruz, saadete eren kullarından oluruz. Allah hepimize nasip etsin inşallah. Amin, amin, amin. İşte böyle. Mümin süresi hem e, süresini hem Arapçasını hem Türkçesini iki blok halinde, iki video halinde yapmaya gayret ettim. Allah'ım noksanlarıyla kabul etsin. Amin. Daha nice nice razı olacağız. Salih ameller yapmayı, güzel, yararlı iki dünya yararlı güzel amel yapmayı hepimize nasip etsin inşallah. Amin, amin, amin. Ya Allah. Bismillah.